Şu helvayı gizemlere <laughs> Şu helvayı gizemlere götüreceğim. <laughs> Yaşa düğme mi yaptırdın?
Hayır anne, yıldızla tabii ki ya. Baksana bir şey olacak, mındar olacak kız. Ne olacak kız? Bir şeydi kız. Mındarı derler anne bu kız orada o adamlar. <laughs> Neydi bir şeydi ya.
Tövbe estağfurullah, bir dakika hocam ya. Saçma sapan bir gülme geldi. <laughs> Allah Allah, daha hiçbir şey olmadan. Nasıl çorba içildi Allah kahretsin.
Allah Allah.
Hocam bana bir şey oldu.
Hayır her şeyi elimle yaptım deyince. Neyse, domatesleri çok güzel rondodan geçirmişsiniz. Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Uzun zamandır dişlerini tam takır olarak görmemiştim.
Bir delik buluyor, allem ediyor, kallem ediyor. Ay Allah'ım ya Rabbim ya, tamam.
Şurada kuyu durdurdu böyle.
Kuallem, kuallem tamam. Bir şekilde allem ediyor, kullem ediyor. Bir delikten benim hayatıma sızıyor ya.
Kullem?
Kullem mi dedim yine?
Yaşayamız. Gençken yeni şeyler deneme... Aha. <laughs> Denememiz lazım. Her e, bu cümlenin içinden çıkamayacağım.
Harry'yle yoga dersi yapacaksınız, o görecek.
Şifacı kadına gidelim, şifacı kadına geldi, geldi.
Çok güzel oynadım bence ama laflar olmadı bir tek. Daha kötü olur, kötü olur.
Oradan sufle alıyor. Kameraya baka baka sufle alıyor.
E, hızlı adapte oldum derslere.
İtmeye çalıştı.
Direkt başka bir oluyorsunuz yani öyle mi?
Başka bir ne oluyor?
Allah'ın seversen görmüyor musun videoyu?
Allah seni kahretsin. Orayı söyleme.
Allah'ın seversen görmüyor musun? Allah'ın seversen videoyu bak.
Ay! Ya. Hayır.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete hayallerden gerçek. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.